Arkadaşlar, video geçmeden önce benim için abone olmayı unutmayın.
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Biz evet şimdi şelale, şelaledeyiz.
Biz yine gezmelerdeyiz.
Yeni geldik ve üç saat araba sürüyoruz çünkü yol biraz nasıl var?
Evet. Virajlı.
Evet.
Viraj. Türkçe viraj diyoruz ona.
Nasıl?
Viraj.
Virajlı. Evet, viraj.
Virajlı. Hava çok güzel.
Hava çok güzel. Normalde hava çok sıcak şehirde ama burada
Anne, anne bu kedi beni çok
Çok serin.
çok serin elhamdülillah.
sevdi.
İyi ki geldik. Çok güzel.
Kedi bu, bu kedi, bu kedi beni çok sevdi.
Hangi kedi?
Bu.
Ya e, evimi gerçekten çok seviyorum. Yani evde oturmayı da çok seviyorum ama bu şekilde böyle yeşili görünce e, iyileşiyorum gibi hissediyorum. Size de öyle oluyor mu bilmiyorum ama şu an su sesi, yeşil, her yer yemyeşil. Bakın her yer yemyeşil. O yüzden gerçekten bana çok iyi geliyor. Haris de diyor ki biraz gözümüzün yeşile doyması lazım. O yüzden cumartesi, pazar kediler kime geleceğini çok iyi biliyor. Nasıl kendini sevdiriyor ya. Ya sana çok güzel bir şey göstereceğim.
Ne göstereceğim?
Şelale.
Bak senin, senin yaprakları burada bir sürü var.
Ne? Benim yapraklarım mı?
Bak mesela bu çiçekler var ya.
Hı hı.
O oradaki mesela satıyor ya.
Aa evet, bak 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 size göstereceğim. Şuraya gör, orman bitkileri, benim çiçeklerim.
iki yüz bin, beş yüz bin burada bedava alabiliyorsun.
<laughs>
<laughs> Çünkü hep orman çiçekler artık satıyorlar şehirde.
Ay çünkü şeyi de evdeki oksijeni dengeliyor. Oksijeni çok iyi geliyor.
Evet. Evet.
Haberiniz olsun yani.
Kaşımayı seviyor.
Evet.
Ne oldu?
Kedi kaşımayı seviyor.
Seviyor tabii.
Tabii ki seviyor. Sevgiye ihtiyacı var şu an onun.
Hı?
Elindeki bebişi?
Nerede?
Kedi mamamız yok yanımızda. Kedi maması yok değil mi?
Evet evde.
Anne kedi maması evde kaldı.
Evet.
Evet.
Bak hepsi durian ağaçları. Bu durian mevsim zaman burada zaten her yerde durian satıyor ve taze taze ucuz.
Evet.
Mesela Banda Aceh'te tanesi kaç, kaç lira misalnya yirmi lira falan, burada sadece beş lira alabiliyorsun.
Duydunuz.
Evet.
Duryan. Bizim en sevdiğimiz Ronya. Seni çok sevdi kedi.
Kedi kafasını kaldırdılar. Nerede?
Bugün hepimiz yeşillendik. Yeşil.
Kedi şeylerli nerede?
Yeşil.
Ne?
Bugün herkes yeşil ve cin.
Şeylerli nerede?
Şelale bu?
Hangisi?
Mangalda e, bildiğiniz Türk mangalı olmayacak arkadaşlar. Karides aldım, et aldım yanıma. Bir de köfte yapacağız, kıyma. Tavuk yok bugün.
Bu air terjun
Ee, karidesi de Ronya çok sevdiği için karides çıkardım.
Hı hı.
Karidesi Ronya gerçekten çok seviyor.
Bu
Ben de çok seviyorum. Bakalım mangalda karides nasıl olacak?
bu aslında musuh var ya bak jamur var ya gördün mü?
O yüzden deneme amaçlı getirdim. Hepsi bagajda.
Ha?
Böyle bagajımızı da tam bizim usulüm gibi leğen, hani bizim şeyimiz yok. Ne termos buzdolabı mı ne? Araba içi buzdolabı oluyor ya. Hala onu almadık ama çok istiyoruz almayı. Bir türlü istediğimiz gibi bulamadık. Boyutlarını bulamadık. Arabamız küçük ya. Neyse işte leğene koydum ben de. Aklıma direkt annem geldi.
Bu ha.
Annem olsa o da leğene koyardı. İşte tabakları ayrı bir leğene koyuyor. <laughs> İşte buzlu olanları ayrı bir lehi, ne, şeye leğen, buzlu olanları ayrı bir leğene falan koyuyor. Ben arabanın bagajı tam annemin bagajına benziyor şu an.
Çok var.
Hani mayosunu getirdim ha. Mayosu. Minnoş. Minnoşum.
Sen hep tahta bakıyor ha?
Evet, annesi gibi o da ahşap şeyleri seviyor. Değil mi Ronya?
Man bu lazım da.
Ne için? Aa evet, çiçekler için.
Evet.
Anne ben de bir tane alacağım.
Sen de bir tane al.
Sen de bir tane al.
Bak teyze. Bak teyzeler papaya satıyor. Papaya alalım mı? Hadi gel papaya bakalım.
Satıyor.
Satıyor evet ama yang udah masak ada.
Apa?
Yang udah masak.
Oh, itu udah masak lembek.
Berapa?
Ini sepuluh satu deh. Itu lembek-lembek.
Sepuluh ini sepuluh marah, marah.
Ya. Ya.
Mahal sepuluh.
Mana mahal? Gede-gede adek.
Kecil.
Ini, ini tu.
Heh? Udah masak?
Tu.
Masak lembek, lembek dapat pegang.
Ini berapa hari?
Ini ini sepuluh juga.
Sepuluh hari.
Bukan.
Bukan, berapa hari?
Sepuluh ribu.
Enggak, kapan masaknya?
Bukan, siapa masak?
Ah, masak nak besok dah masak.
Besok.
Ini dah masak lembek.
Besok, kalau besok ini aja.
Iyalah. Masak.
Oke, jangan marah.
<laughs> Iyalah.
Oh iya dia.
<laughs> Alıyor.
Ya. Masaklah dek.
O kadar geldik teyzenin yanına. Ini apa?
Ya.
Siput, siput.
Ini siput dek. Cu.
Seafood.
Ya siput.
Nak beli siput. Pernah makan?
Beli dek. Masak dek.
Belum makan, belum pernah makan.
Belum pernah.
Enak itu. Ni dimasak sama ini.
Suami suami saya suka, saya enggak suka.
Oh suka. Ya. Kalau nak
Selalu,
Suaminya.
suka dek.
selalu, iya suami saya.
Ya. Oh ni dek ya.
Suaminya orang Aceh ya.
Orang Aceh.
Oh ya dek ya ya.
Kalau ibu orang mana?
Orang Turki.
Oh, Turki.
Oh adek.
Dapat jodoh orang Aceh ya.
Ya. <laughs>
Ha iya.
Pernah pulang ke Turki suaminya.
Ah iya, ketemu di sana.
Oh, di sana.
Ya, gitu.
Ini anaknya campur, anak campur.
Eh, ya. <laughs>
<laughs> Campur cantik sekali.
Alhamdulillah, maşallah, maşallah.
Ya cantik kat mama. Kat mamanya cantik kali.
Yang mana?
Hah?
Ni, yang mana nak ini? Ini.
Yang besok, besok, yang besok masak ni.
Yang besok.
Ya besok.
Ini aja.
Ini besok. Ini besok.
Oh.
Ya ini besok. Sama ini.
Yang ini untuk.
Ini malah.
Eh, ini.
Ini ya, yang ini untuk.
Tak apa.
Ya, apa? Ya. <laughs>
Jual lagi tidak ada.
Cukup satu apa? Buah seradi.
Yang
Jual jual pepaya aja. Kenapa jual pepaya aja di sini?
Ini kalau mau makan ini boleh, udah masak.
Ini main jualannya kenapa pepaya aja?
Bukan.
Nggak ada
ya.
Kenapa pepaya aja?
lain-lain.
Oh, enggak ada lain-lain. Kalau mau buah seradi ada. Buah seradi, buah seradi kecil-kecil ada sama saya.
Udah. Ceradi. Ada. Musim. Di mana?
Itu udah saya taruh sana.
Yang asam.
Hah?
Yang asam.
Asam buah.
Oh, yang hitam.
Yang hitam, yang hitam, hitam.
Oh, saya tidak tidak saya tidak bisa.
Oh, mau adik? Kalau mau adik. Oh, enggak bisa.
Enggak bisa.
Enggak bisa. Kalau masak enggak mau.
<laughs> Iya. Iya, makasih banyak.
Ya. Ya, mau pulang ya?
Selamünaleyküm. Bye bye.
Dah.
<laughs>
Biz ne yapacağız anne? Biz ne yapacağız anne?
Ne?
Ne yapacağız?
Öyle bu arkadaşlar.
Papaya aldık arkadaşlar. Sepuluh ribu. Sepuluh ribu'yu aldım, gördün mü?
Evet, ama bu direkt bahçeden ya, o yüzden aldık.
Nasıl pazarlık yaptım? Tabii organik.
Organik.
He?
Neden gideceğiz?
Biz e, bak burada şelaleye baktık, tamam mı?
Şimdi oraya, orada da yakın nehir var.
Gidip nehire gideceğiz. Beraber yalnız mangal yapacağız.
Küçük. Orada sen de su oynayabilirsin çünkü derin değil.
Evet.
Biraz kısa. Git.
Hadi gidelim.
O zaman ördeği alalım. O, orada yüzelim beraber anne, olur mu?
Ben senin mayonu her şeyini getirdim anneciğim. Gel. Evet. Oturacağımız yeri bulduk arkadaşlar. Burada oturacağız. Halımızı sereceğiz. Bir güzel keçilerle beraber.
Evet. Hayır, ben, ben senin arkanda kaldım.
Arkamda mı kaldı?
Burada.
Sarılalım mı biraz? Sarılalım mı? Bak halıyı nasıl aldık. Nice teyzenin dükkanından aldık halıyı.
Ne oldu?
Orada da güzel düz.
Sen bilirsin, oraya da gidebiliriz.
O var ya o. Ama burada daha kolay.
Ama taş nerede?
Bu benim için mi?
Burada daha kolay.
Baba bu halı benim
Yo, taşıyabiliriz eşyaları.
O aşağıdaki aşağıdaki.
Hangi eşya?
Baba bu halı benim için mi?
Aşağıdaki için.
Ha tamam.
Evet.
Abi adam tam Türk oldu ya. Gerçekten.
Hani ne, neyi kovdu?
<laughs> Baba baksana.
He? Ne kovdu baba?
<laughs> Herkes gidiyor kokonat mokonat içiyor piknik yaparken bizim adam mangal yakacak.
Baba ne kovdu?
Ronya, yeni halını görmek ister misin?
Nerede?
Gel bak. Gel bunu bahçeye de sereriz.
Benim halım mı?
Evet, keçiler var bir sürü.
Yok orada orada.
Burası güzel sanki.
Yok biraz çok tas.
Anne burada mangal çöpleri var.
Taş mı? Burası güzel.
Orada. Güzel tamam.
Nasıl güzel bu halı? Değil mi?
Kararsız kaldı.
Bu halı çok güzel.
Beğendin mi aşkım?
Beğendim.
Bak aşkım evet.
Aşkım mı? Ronya'yım ben. Aşkım değilim.
Kim benim aşkım?
Sen.
Hayır, benim aşkım kim?
Donya.
Senin aşkın kim?
Baba.
<laughs>
<laughs>
Senin, senin aşkın.
Ah, yeni çaydanlığımızı göstersene teyzelere.
Tamam.
Bakın arkadaşlar, kamp çaydanlığımız yeni.
Evet bak buradan açılıyor ve kapatıyorsunuz değil mi?
Evet. Ronya biraz grip arkadaşlar.
Ne?
<laughs> Senin ağzını bunu, senin ağzını bunu yerim ya.
Au!
Seni yerim, gel.
Au!
Önce burnunu, sonra ağzını, sonra yanaklarını, sonra gözlerini, yanaklarını, her yerini. Tamam mı? Bence bu kanalda hiç benim Ronya'yı nasıl sevişimi şahit olmamışsınızdır herhalde ya.
Tamam ama
Nasıl Ronya'yı seviyorum hiç şahit oldunuz mu? Şahit olmayın.
evet buradan kapatıyorsunuz. Bunun kapağı var. Kapatıyorsun ve çay yapıyorsun.
İşte böyle hareketler yapıyor, böyle hareketler yapıyor.
Au! Au! Au!
Böyle hareketler yapma. Baba ne diyor sana?
Uh, uh.
Böyle hareketler yapma.
Ble.
Arkadaşlar bahsettiğim leğen. <laughs> Bahsettiğim leğen.
Bunu buradan bunu, bunu buradan taşıyorsun, bunu buradan atıyorsun, bırakıyorsun.
Ve bahsettiğim meyveler. Bahsetmediğim meyveler.
Ben Yakut istiyorum.
Mangis istiyor musun? Bak baba ateşi yakmaya başladı bile.
<laughs>
Sesi. Ha.
Şu an bulunduğumuz yer Ee, tam bir Endonezya. Yani ormanın ortasında bir yerdeyiz ama kendimi Türkiye'de hissettim.
Baba ben bunu biliyorum.
Neden? Mangal yakıyoruz. İşte soframızı serdik. Annem gibi hazırladım her şeyi. Ne bileyim böyle işte çanak çömlek derken çay bile koyduk yani.
Bak baba.
Çay nasıl koyacağız? Kahvemizi değil de çayımızı aldık yanımıza. O yüzden kendimi biraz Türkiye'de hissettim. Güzel oldu. İyi ki geldik. İyi ki sizinle de beraber buraya gelmiş olduk. Eğer bu tür videoların gelmesini daha çok istiyorsanız yorumlarda belirtirseniz gerçekten çok sevinirim. Ee, kimileri var böyle videoları seviyor, kimileri var evdeki videoları seviyor. Öyle değişiyor yani. Ben de seviyorum, ben hepsini seviyorum. Değişikliği de seviyorum. O yüzden e, böyle videolarda çekmeye devam edeceğiz. İnşallah korona biterse daha daha üst levellere geçeceğiz de bir korona biterse inşallah. Ben şimdi bir ağacın altında oturduk ya. Meyve düşüyor sürekli kafamıza. Ve şu incire aşırı benziyor bu meyve. İncir olmasın mı dedim Haris'e. Sakın yeme, incir falan değil diyor. Her yere düşmüş bu arada bakın. Yani.
Bu pamuk var.
Bu da meyvelerin kraliçesi mangis. Çok güzel bir meyve gerçekten. Öyle her zaman olmuyor. Ne zaman e, Türkiye'ye gelsem Ruken benden istiyor ama maalesef hiç mevsimine denk gelmediğim için Ruken'e götüremiyorum. Ne zaman yesem hep Ruken'i hatırlıyorum. Ruken'cim bunu senin için yiyorum aşkım tatlım. Ne meyvesi onlar peki?
Mangal küçük bırak.
Benim güzel kızım hasta ya.
Hı?
Benim güzel kızım hasta.
Evet. Saya.
Sayang dia. Sayang dia kan? Sayang dia kan? Iya kan? Iya kan? Ronya? Ronya? Ronya tahu bahasa Indonesia kan? Hah? Tahu? Tahu? Bicara sama anne juga lah. Sedikit. Tidak mau bicara.
Arkadaşlar, ilk biz tatlı patates koyuyoruz. Sonra soğan. Ruşen şimdi etleri hazırlıyor. Sonra et mangal yapacağız burada. Bizim manzara böyle arkadaşlar şimdi. Biz gölgedeyiz ama orası çok sıcak şimdi. Ama su buz gibi. Bu temiz su. Çünkü direkt dağdan geliyor. Burası zaten orman. Arkadaşlar, etler hazır. Şimdi pişiriyoruz.
Arkadaşlar.
<laughs> Karides mangalda yapacağız. Bu ilk defa yapıyoruz.
Evet.
Genelde biz mangal et ve ciğer ama hiç... Efendim? Tamam, sonra çay yapacağız.
Anne baba
Bizde beş tane lavaş yeter. O yüzden bunları tekrar yerine koyacağım. Sonra tekrar kahvaltılarda ben hafta içi yerim. Ellerimize sağlık mı?
Sonra yine buraya geliriz arkadaşlar.
Ellerimize sağlık.
Arkadaşlar, şimdi karides da pişireceğiz.
Arkadaşlar, dünyanın en güzel şeyi olabilir bu patates. Tatlı patates muhteşem olmuş. Harika.
Sarı normalde içinde mor da var, beyaz da var.
Hı?
Ama biz sarı patates aldık.
Ne oldu? Ay, oyuncaklarını unuttuk.
Arkadaşlar, biz başka bir yere kaçtık.
Biz orada otururken çocuklar, gençler bizi rahatsız etmeye başladılar. Ee, arabanın arkasından geçiyorlar, dolanıyorlar falan, bizi rahatsız ediyorlardı bayağı. Arkadaşlar, pikniğin sonuna geldik çünkü başımıza gelmeyen kalmadı.
Evet. Evet, biz başka yere gitti çünkü orada köylüler bizi rahatsız yapıyor, yaptı.
Gittik, evet.
O yüzden çok bak, çünkü Ronya ve Ruşen yabancı gibi görünüyor ya.
Bizi rahatsız ettiler. Çok fazla rahatsız ettiler hatta. Yabancı gibi görünüyoruz mu? Zaten o gün de şalımı tam Türk şalı gibi bağlamıştım.
<laughs> Evet.
Tam Türklere benziyordum. O yüzden bizi inanılmaz rahatsız ettiler.
Bizi yaklaş, yaklaş, yaklaşıyor. O yüzden Ronya da korkuyor.
Evet.
Ben onları kovdu ve tekrar geri dönüyor.
Evet.
Kovdu, tekrar geri dönüyor. O yüzden biz Çok rahat rahat, rahat değil, evet.
Rahat etmedik. Bir de ne söyledi bize giderken?
Giderken e, bi- biz e, ne kavga yapacağız sizinle çünkü çünkü bilmiyor.
Evet, resmen saldırıya uğradık arkadaşlar.
Evet, evet. O yüzden o, o yüzden biz çok gitmiyoruz ya mesela öyle bir yere, mesela doğal, en doğal, mesela kimse yok, daha güzel bizim için.
Biz hemen
Mesela hiç hiç kimse yok. Mesela köyden uzak daha güzel.
evet. Ya şöyleydi, oraya biz e, bilet alıp gitmiştik. Orası biletli bir yer değil mi?
Evet. Evet, birlikte.
Biletimizi aldık, girdik içeriye.
Evet.
Bir baktık ki serseriler, soytarılar etrafımızı sardılar.
Evet.
Ronya'ya çok fazla yaklaşmışlardı. Ben dedim ki takmazsan, hani cevap vermezsek, takmazsak hiçbir şekilde giderler. Ama gitmedi.
Ama git, gitmedi, gitmedi. Hep orada oturuyor, bizi bakıyor.
Daha yakın.
O yüzden çok rahatsız et, et- ettiler.
Evet.
O yüzden biz başka yere taşındık. Mangalda topladık. Mangal normal, evet çok zor.
Çok zor ya mangalı.
Normalde mangal hazır. Güzel güzel yiyebiliyoruz ama başka yer gittiği zaman sadece eksik bu. Mangal soğuk oldu.
Evet, çok soğuk, soğumuş. Yani bütün mangalı bitirdik, pişirdik.
Evet. Evet.
Tam yemek kısmına geçeceğiz. İşte kömürler, kömürlü kömürleri falan hani o mangal ocağını da falan yıkamamıştık daha. Yıkamamız lazımdı onu çünkü sıcak sıcak nasıl arabaya koyalım?
Hmm. Evet.
O yüzden beklemek zorunda kaldık. Biz bekledikçe çocuklar bizi daha çok rahatsız etmeye başladılar. Daha doğrusu gençlerdi bayağı.
Evet.
Genç böyle küçük de vardı, gençler de vardı. Onlardan daha çok korkulur ya.
Evet. Biz, biz normalde problem değil de ama Ronya için de çok problem.
Hani biz yalnızız ya. Ne olur ne olmaz.
Ronya korkuyor. Ronya ağlamak ağlamaya başlıyor, <laughs> başlıyor. O yüzden başka yer taşındık.
Evet.
Ve bir daha mesela başka zaman piknik giderken kesin bak e, sormak lazım bu köy nasıl insanlar. Zaten orada köy zaten çok eğitimsiz bir köy.
Köy.
Mesela çok uzak yer. Ben söyledim ya üç saat buradan çok uzak. Zaten hiçbir şey yok orada. O yüzden
<laughs> Başımıza böyle bir şey geldi.
evet, evet.
Ama ben ne yaptım? Ben ne yaptım? Beni de anlatır mısın lütfen? Senden duymak <laughs> istiyorum.
Eşyaları topladıktan sonra biz o tekrar çocuklara bakmaya git- gidiyor. Çünkü onlar tab tabii ki on beş dakika sonra gitti, gittiler.
Ben ne yaptım biliyor musun? Eşyaları toplarken biz bizde iki tane döner bıçağı vardı.
Evet.
Ben de o bıçakları birbirine çarptım ve dedim ki buradan ya gidersiniz ya ben de bıçak, bende de bıçak var dedim yani.
Evet. <laughs> Evet.
Ona, onlara aynı korktular ve gittiler.
Tabii ki kork- korktular. Gittiler.
Ama gittikten sonra ben tabii ki peşini bırakmadım ve şey dedim yani. E, arabaya bindik. Bizi e, yerimizden ettiler. Dalga geçtiler aslında. Dalga geç oyun oynuyorlardı kendilerince ama bizi çok rahatsız ettiler.
Evet.
E, bize bir şey yapacaklarından değil de ben çok sinirlendim. Bir de ne olur ne olmaz. Hani tanımıyoruz etmiyoruz.
Evet.
Sonra biz peşinden gittik. E, şelalenin olduğu yer var ya, o şelalenin olduğu yerde e, şey deniz şeye giriyorlardı, yüzüyorlardı.
Evet. Dur.
Ben de oradaki köylüler kokonat falan satıyor. Kokonat, işte simit, papaya, aynen.
Coconut, papaya satıyor, evet.
Meyve falan. Bir de simit satıyorlar. Hani çocuklar için simit satıyorlardı.
Hmm.
De, şey ne simidi? Can simidi pardon. Can simidi satıyorlardı. Ben de şey dedim işte onlara. Ee, burada bizi çocuklar rahatsız etti. Biz o çocukları bulur musunuz dedim. Zaten bunu söylememle bütün köylüler etrafımıza toplanıp kim sizi rahatsız eder, ne oldu?
Evet, çünkü onlar için de bu kötü bir şey. Sonra tekrar turist falan gelmiyor oraya.
Evet.
Onlar için de para her zaman turistten geliyor.
Evet.
Mesela bilet parası, orada yemek alıyorlar. Zaten oradaki yemek şehirden daha pahalı tabii. Çünkü uzaktan geliyor ya.
Evet.
Onlar için de o ekonomik bir, ekonomik bir şey.
Bir şey. Ama kaybettiler.
Mesela evet.
Ben ne dedim? Türklerle beraber buraya gelmeyi planlıyorduk. Bütün arkadaşlarımızla beraber ama ben asla bunları onları buraya getirmeyeceğim dedim. Endonezya'da biliyorum ben beş senedir burada yaşıyorum.
Evet. Evet.
beş senede böyle bir şey görmedim falan yaptım. beş senede yaşamıyorum da dört sene yaşıyorum. <laughs> Biraz abarttım. Ondan sonra kadın çok üzgün olduğunu söyledi.
Çok üzgün, evet.
Çok üzüldü.
Zaten bir kişi onun kuzeni zaten o söyledi.
Evet.
Çünkü söyledi, özür dilerim benim kuzenim için çok özür dilerim.
Ne söyledi kuzeniyle alakalı?
O zaten e, annesi yok söyledi. Hiç okul gitmiyor, hiç Kur'an okumuyor. Hep hep köylüler beraber. Zaten kaba bir bir çocuk dedi. Zaten hep evde de on, onu kaba davranıyor.
Evet.
O yüzden onun için ben çok özür dilerim. Ama başka insanlar için ben başka onun misal arkadaş var ya orada.
Hı hı.
Ben köy müdürü söyleyeceğim. Onlar için bize nasihat falan yoksa ne yapacak bilmiyorum ki.
Evet.
Evet.
Yani arkadaşlar başımıza böyle bir şey geldi. Tabii bugün pazartesi günlerden videoyu editleyeceğim.
Evet.
Editleyeceğim derken böyle bir anda video bitiyor. Ondan sonra e, biz aslında video çekip anlatmak istiyorduk sonundan sonuna doğru ama yanımızda Ronya vardı. Ronya varken de böyle bir şeyi anlatmamız çok doğru olmazdı.
Evet.
Yani en en az bir şekilde Ronya'yı nasıl kurtarabiliriz bu durumdan? Hani psikolojik olarak nasıl kurtarabiliriz onu düşündük. O yüzden e, hiç Ronya'nın yanında bu durumla alakalı bir şeyden bahsetmedik. Hiçbir şey yok işte, e, yemeğimizi yaptık, şimdi başka bir yerde yemek yemeye gideceğiz gibisinden bahsetmeye başladık. Ronya. Ronya normalde halısında güzelce uzanıyordu, dinleniyordu.
Evet, çok seviyor zaten. Zaten orada tam güzel bir piknik yer.
Evet, çok güzel bir yerde piknik yapıyoruz derken böyle başımıza bir şey geldi.
Evet. Sonra biz denize tas, gittik. Denize çok güzel ama video çekemiyoruz. Orada dalga sesi var ya.
Evet, denizde yemeğimizi yedik yani.
Dalgası, evet, dalga sesi var ve yoldan yakın bu çok sesi var.
Evet.
Araba ve motor sesi var. O yüzden orada video çekmedik.
Evet. Çok yakın bir yerde bir hanımefendi vardı. Orada çardakları falan vardı.
Evet.
O çardakların yanında bir tanesini kiraladık. Orada güzelce e, yaptığımız yemeği yedik ama, ama buz gibi olmuştu. Ya mangal da buz gibi asla yenmiyor.
Evet.
Çok kötüydü gerçekten. <laughs> Köfte falan sıcacık güzel.
Evet.
Ben köfte falan da yapmıştım. Karidesler, köfteler öyle buz gibi buz gibi yedik. Kötü geçti.
Genelde çok güzel hepsini.
Genel olarak köfte çok güzel olmuştu ya mesela.
Evet.
Pişirirken dedim ki aşkım bu köfte çok güzel gözüküyor dedim. Sonra ama başımıza böyle şeyler geldi arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Başımıza böyle şeyler de gelebiliyor demek ki.
Evet.
Ee, eğer e, dağlara, tepelere, şelalelere çıkarsanız başınıza böyle şeyler gelir bence.
Evet, çünkü burada Aceh ya. Aceh Bali gibi değil arkadaşlar. Genel normalde Aceh Bali'den daha güzel.
Evet, daha güzel.
Ama sadece bakımsız, bakımsız. Bali gibi e,
Bence bakımsız olduğu için güzel zaten. Kimse.
yok bakımsız böyle. Devlet takmıyor böyle şeyleri. Normalde devlet orada bir ne kurmak lazım.
Ha, bakımsız dediğin şey o zaman görevli hiç kimse yok.
Güzel güzel. Görevli, görevli yoksa sonra yol, mesela bizim yol gittiği zaman çok kötü yol geçti.
Evet.
Mesela araba zaten bizim araba tam bir gezmek araba değil, o şehir arabası. Orada gitmek çok zor, çok bu yol çok bozuluyor.
Evet doğru. Evet ya.
Taslı, evet.
Aynen. Arkadaşlar bu videoda buraya kadar olsun.
Evet.
Maalesef bir gezi videomuzun sonu bu şekilde bitti. Ben yeni yeni atlatabiliyorum. Çünkü gerçekten çok korkmuştum ama kork hani belli de etmiyordum yani.
Evet.
Öyle yani arkadaşlar. Ee, söyleyeceklerim bu kadar.
Evet.
Hepinizi çok seviyoruz.
Seviyoruz. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet, abone olun. Başka şelalelere götürelim. Başka tehlikeler. <laughs>
<laughs> Normalde birazdan orada daha var arkadaş. Ben bugün söyledim ya orada uh, biz şelale gittik böyle böyle. Arkadaş söyledi bir kilometre yoksa dört kilometre sonra daha daha var, daha daha doğal var ama hala
Hı hı. Daha güzel bir şelale var değil mi?
şelale ve bu uh, ne nehir daha var orada, daha temiz, daha doğal.
Of ya. Aceh çok güzel bir yer.
Çok güzel. Sadece problem böyle arkadaşlar, böyle arkadaşlar problem.
Neyse bir şey olmaz.
Yol, evet.
Hakkımızda hayırlısı. Başımıza geleceği varmış.
Evet. İnşallah pandemi bittikten sonra Bali'ye uçakla.
Uçakla, uçakla ya. Uçakla gezilere başlayalım ne olur.
Çünkü çok arkadaşlar Indonesia tam bir gezmek ülkesi ya.
Çok büyük.
Mesela doğal doğal için Indonesia çok güzel.
Evet.
Eksik var, eksik bu hava. Buradaki hava Google Google bile nasıl?
Sıcak. Sıcak.
Bilmiyor ne bugün ne yapar. <laughs> Yağmur mu, sıcak mı bilmiyor. Mesela burada Google hiç çalışmıyor. O bu Google hari ne? Google evet.
Evet. Çok kötü ya. O yüzden uçaklarınız mı düşüyor acaba?
Bilmiyorum ki. Türkiye gibi bile mesela Türkiye'de bir hafta sonra biz biliyoruz ne zaman yağmur, ne zaman kar yağacak, ne zaman sıcak.
Evet.
Ama burada bugün bile biz bilmiyoruz. Bak şimdi çok sıcak, sabah yağmur. Şimdi çok sıcak.
Hayır şimdi çok sıcak. Güneş var ya. Bak göstereyim güneşi.
Evet.
Bak şu an güneş bu şekilde.
Güneşi bak.
Ama her an ve saniyeler içerisinde, saniyeler içerisinde yağmur bastırabiliyor.
Beş saniye. Evet.
Ama inanılmaz bir yağmur bastırıyor ama.
Evet. Ben mesela şimdi tekrar ofise döneceğim ya motosikletle. Kesin mesela on beş metre sonra yağmur yağdı. Ben bir yere durmak lazım.
Evet, burada yağmıyor, diğer yerde yani başka bir yerde yağıyor değil mi?
Evet, evet, evet.
Çok farklı ya, çok farklı bir ülke.
Çok farklı. Çok farklı.
O yüzden biz size Endonezya'yı daha fazla göstermek istiyoruz. İnşallah uçak yolculuklarımızda da abone olmayı unutmayın.
Evet, inşallah. Unutmayın.
Unutmasınlar değil mi artık? Yeter ya.
Evet, yeter ya.
Lütfen abone olur musunuz? Hepinizi çok seviyoruz.
Hadi yükseliyor ya artık.
Evet, hadi lütfen.
<laughs>
Hepinizi çok seviyoruz. Öpüyoruz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Assalamualaikum.
Aleykümselam.